Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Sony Vegas Pro'da Facecam'e çerçeve ekleme dersini vereceğim, yani göstereceğim. Ders vermek gibi olmasın. E, ilk önce çerçeve P N G'si indiriyoruz. İşte Google'a bu şekilde yazdık mı işte karşınıza böyle şeyler geliyor. Çerçeveler değişik değişik. Kür diyoruz. Tamam, şimdi oldu. İşte görüyorsunuz şeyler falan çerçeveli fotoğraf oldu. Tabi bu burada bitmiyor. Şunu biraz daha aşağı indiriyoruz. Şimdi bu sefer oyunun videosuna atıyoruz. İşte o da çıktı arkada. Şimdi isterseniz, e, arkada fona müzikler falan koyabilirsiniz ama ben yani tavsiye ediyorum tabi. Ama şu anlık öyle bir durum yok yani. Şimdi yapmamız gereken, pardon, yapmamız gereken şöyle, işte yukarı çıktığımızda Facecam'e ters tıklayıp Switch Maintain Aspect Ratio seçiyoruz. Aynen. İşte görüyorsunuz, bu tam ekrana sığdırıyor. Yani siyah noktaları yok ediyor. Oyuna da aynısını yaptık. Şimdi Çerçevemiz facecam'imize oturdu. E, dediğim gibi altına işte şu şekil müzikler koyabilirsiniz. Mesela rastgele seçiyorum bir tane. İlk bir şuraya koy. Aynen şuraya koyduk mu? Bunun sesini kısın biraz. Yani eksi yirmiyi görsün. Başladığında çünkü e, kendi sesinizin üstüne çıkmasın. E, bugünlük videomdan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bye.